Merhaba, bugün size jinekomasti ameliyatının süreçlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Hastamız 28 yaşında, spor ve diyete rağmen maalesef buradaki meme dokusundaki yağlanma ve meme bezinin erimediğini ifade etti. Bu yüzden de bize ameliyat için başvurdu. Bu hastamızın yapılan hormon tahlillerinde hiçbir problem saptanmadı. Çünkü jinekomasti, jineko kadınsı, masti de meme demek. Yani kadınsı memelerde bazen hormonal problemler olabiliyor. Yani tiroid hormonlarında hipotiroidi olabiliyor veya bazı işte östrojenik hormonlarda ya da bazı hipofiz bezi tümörlerinde bazen böyle problemler çıkabiliyor. Bu yüzden de bunları ekarte etmek için bütün testlere bakmak gerekiyor. Eğer testler normalse, hastamız da herhangi bir ilaç kullanmıyorsa ve ultrasonda da jinekomasti ile uyumlu bir doku çıktıysa yapabiliyoruz. Şimdi bu hastamızda iki patern var. Hem yağ doku fazlalığı var hem de memenin altında bir jinekomastik doku, yani kadınsı doku meme bezi var. Normalde bu meme bezleri çoğu erkekte puberteden, yani ergenlikten sonra eriyor ama bazı hastalarda erimiyor ve o meme bezi orada kendi kendine büyüyebiliyor. Bu yüzden bu meme bezini çıkaracağız. Meme bezini şu alttan ufak bir insizyonla çıkaramayız. O yüzden yarım daire şeklinde bir insizyon yapacağız. Yaptıktan sonra da meme bezini dışarıya doğru doğrultacağız. Aynı zamanda da etraftaki meme dokusunu da, yani yağ dokusunu da pardon, liposuction'la çıkaracağız ve ameliyattan sonra yarım daire şeklinde bir kesisi olan ve memesi boşalmış düz bir meme olacak. Şimdi insizyonu, yani kesiyi belirleyeceğimiz yeri şu anda çizdik. Burayı da çizdik şöyle. Bu ameliyatlardan sonra meme başında hissizlik olabiliyor. Çünkü meme başının altındaki dokuların tamamını çıkardığımız için buradaki sinirler de gidebiliyor. Bundan dolayı da hissizlik olabiliyor. Bu hastamızda da bu ihtimal var. Memesi çok sarkık değil. O yüzden meme deri dokusu çıkarmayacağız. Memenin deri dokusuna dokunmayacağız. Sadece memenin altındaki bezi ve aynı zamanda da etraftaki yağ dokuyu çıkaracağız liposuction'da. Daha sonra düz bir memesi olacak. Liposuction'da da yine aynı bölgeden girerek şöyle o doğrultuları ben çizerek göstereyim. Bu bölgelerden yağları toplayacağız ve sınırlarımız da bu şekilde olmuş olacak. Ve daha sonra da ameliyat sonrasında da hastamızın düz memesi olacak. Eğer hazırsanız ameliyathaneye geçelim. Evet arkadaşlar, jinekomasti ameliyatını yaptık. Şu anda ameliyatımızın 5. günündeyiz. Gördüğünüz gibi meme başından yarım daire şeklinde bir kesiyle meme dokusunu çıkardık. Bayağı bir meme dokusu çıktı. Onları da sizlerle paylaşacağız. Aynı zamanda da memenin etrafından yağları aldık. Bu yüzden mememiz düz ve memenin altındaki meme bezi de gittiği için daha doğal, daha nötr oldu. Şu anda yandan da bakıldığı zaman sarkık memesi yok hastamızın ve öyle Abartıldığı gibi etrafta işte morarmalar ya da kanamalar gibi problemler yok. Gayet güzel. Hastamız 5. gününde, hatta 2 gün sonra da ülkesine dönecek. Buradaki kahverengi bantları da alacağız. 2 ya da 3 gün sonra da yara izi bandına başlayacağız. Bundan sonra hastamızın yapacağı şey 3 hafta sonra da buradaki pektoral kasları çalıştıracak şekilde daha kaslarla uyumlu vücut yapısına sahip olmak için biraz spor yapması gerekiyor. Şu anda kendisi mutlu. Biz de sonuç güzel olduğu için mutluyuz. Bir dahaki ameliyatta görüşmek üzere. Hoşçakalın.